Şöyle bir malzeme elime geçti. Çok hoşuma gitti. Isısını mükemmel bir şekilde veriyor. Gerçekten yani bu rezistanstan falan daha güzel oluyor. Bu ne diyeceksiniz Nejdat Usta? Nereden bulacağız? Bunu depoda malzemelerin içerisinde buldum. Denedim, çalışıyor. Sinek tabletleri var biliyorsunuz. Yazın buraya tablet takıyoruz. Takıyoruz fişe, ısınıyor. Kaliteli bir ısıtıcısı var. Üzerinde metal var. L E D falan her şeyi var. iki yüz yirmi ile çalışıyor. Bu da benim için bir avantaj olacak. Elektronik elektrik bilgisi olmayan arkadaşlarım bu tarz işleri yapmasını tavsiye etmiyorum. Ve bu dekotoları, bu ızgarayı, bu rezistansı bir araya getireceğiz. Nasıl getireceğiz onu görmeden önce güncel videolardan haberdar olabilmek için mutlaka bildirim zilini aktif hale getirelim. Videomuza like atıp paylaşmayı da unutmayalım. Hadi şimdi videoyu izlemeye başlayalım. Şöyle bir parça dekotomuz kalmış. Biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Yani burada su, çay falan dökmemeye çalışacağız. İzolasyonunu gayet güzel yaptım. Kesinlikle ne altından ne üstünden hiçbir yerden çıplak bir kablo bırakmadım. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek çok tehlikeli, iki yüz yirmi ile çalışıyor. Günümüzde kullandığımız tıraş makineleri vesaire her şey iki yüz yirmi ile çalışan çok cihaz var. Mutfaklarımızda olsun, atölyelerimizde olsun. Dikkat ettikten sonra bu ömür boyu insanı çarpmaz arkadaşlar. Mıncıklamadıktan sonra hiçbir şey yapmaz.